Hocanın kıldığı yerde kılmak doğru değil. En iyisi ben bir metre sağda kılayım.
La ben hayatımda böyle uzun namaz kılmadım ya. Ama çok da etkilendim.
Lan Halil, bu muhtar bize ibneliğine namazı uzun uzun kıldırmış olmasın sakın.
Bir abi. Yok abi, eskiden beri söylerler muhtarın evliya soyundan geldiğini. Doğrudur herhalde. Baksana adam bir saattir namaz kıldırıyor.
Ya Nuri abi, bu yatsı namazı kaç rekat? Muhtar bize uzun mu kıldırdı ne?
Lan siktir git inek. Abdestsiz it. Sanki ben çok biliyorum yatsı namazı kaç rekat. Tövbe tövbe ya.
Allah kabul etsin.
Sağ ol hocam.
Amin amin de. Yani muhtar bir namaz kıldır dedik. Anamızı dilimizi ağlattın ya. Ya bir saat nasıl namazı kılınır mı kardeşim ya?
Ya Nuri kardeş niye böyle yapıyorsun ya? Ya sindire sindire bir yatsı namazı kıldık. Şimdi ona da mı laf ettin? Sanki sen her zaman kısa namaz kılıyorsun da şimdi uzun namaza mı laf etmeye başladın ya?
Hasan abi, sen namaz tekbir almadan önce bir adım sağa kayıverdin. Hayırdır abi, bir şey mi var?
He, ben de gördüm, neydi o?
Aramızda kalacaksa anlatayım.
Tamam abi.
Namaz kılarken bana bir haller oldu. Gözümün önü kararttı. Bir baktım ayağımın arasında bir mübareğin başını gördüm. O yüzden yerimi değiştirdim kardeş.
Ana ben dediydim. Ben dediydim abi.
Yahu bu gerizekalı İmam Taceddin bizi yatırım üstüne bastırarak mı kıldırıyormuş namazı bu zamana kadar? Vallahi iyi çarpılmamışsın amına koyayım. Ben bir daha gelmem bu camiye. Ben, ben gidiyorum kardeş.